Türkiye'nin tarımla ilgili genel anlamda makro düzeydeki politikaları çok anlaşılabilmiş değil. Bunlardan en önemlisi tohum. Yani yerli tohumun hibrit tohuma kaybettiği bir dönem yaşadık biz. Ve bu maalesef üretim biçimlerini çok etkiledi. Birçok İsrail firması bizim üretim biçimlerimizi yönlendiren ve tamamen içimize kadar giren, hatta midemize kadar giren süreci İsrail firmaları yönetti. Buna karşı benim öğretim elemanı olduğum dönemde de bir tavrım vardı. Yani biz bu ülkenin has tohumlarını bu ülkenin evlatları olarak yeniden sofraya getirecek bir projeyi hazırlamalıyız. Bu bizim gelecekteki belki de kurtuluş, ekonomik olarak da sağlık olarak da kurtuluş ümidimiz olacak diye her zaman söylemiştim. Göreve geldik, bir yerel tohum merkezi kurduk. İlk başta tabii ki çok böyle anlaşılabilmiş değildi. Sonra yavaş yavaş anlaşıldı. Şu anda 763 tane envantere kayıtlı genetiği oynanmamış tohuma sahibiz. Bu bir rekor. Onu söyleyeyim. Ve biz bu tohumlardan Honaz Belediyesi'nde daha önce atıl durumda olan bakımsız bir alanı düzenledik, rehabilite ettik ve orayı fide üretim merkezi haline getirdik. Şu anda o merkezde biz her yıl 2 milyona yakın, 2 milyonun üzerinde fide üretiyoruz ve biz bu fideleri vatandaşlarımızla ücretsiz olarak buluşturuyoruz. Birçok belediyemize, birçok kuruma biz bu tohumlardan elde ettiğimiz fideleri teslim ediyoruz. Neden? Çünkü biz eski o gerçek kokulu domatesler, biberler, patlıcanlar, işte bir sürü sebzenin yeniden soframıza gelmesi konusunda duyarlı olmak zorundayız. Bu projemizi hazırladık. Projemizi bir proje yarışması yapıldı. Akdeniz Belediyeler Birliği, çok sayıda belediyemiz var orada ve o Belediyeler Birliği'nde bizim projemiz birincilik ödülü aldı. Bu da bizim tabii ki motivasyonumuzu bir derece daha yükseltti. Dedik ki biz bunu başarabiliyoruz, daha da yükseltelim. Şu anda iki tane daha uygulama bahçesi hayata geçiriyoruz. Bir tanesini dün Tarım İlçe Müdürümüzle bir araya geldik ve onunla ilgili bir çalışmayı yürütüyoruz. Kendi arazimiz, orada biz bir hem kapalı hem de açık alanda büyük bir alan. Orada da faaliyet yürütmeye başlıyoruz. Deyim yerindeyse biz mutfağa girecek ürünleri de planlamak zorundayız. Etinden sütüne, sebzesinden meyvesine artık hastalıkların temeli olan genetiği oynanmış ürünlerden arındırılmış bir mutfağa ulaşmak zorundayız. Bunu sağlayamazsak şu anda dünyanın en büyük Sağlık harcamalarının başında tabii ki Covid'i saymazsak kanser hastalıkları geliyor. Bir sürü türlü türlü kanserler çıktı. Şimdi ben hep onu söyledim. Buzdolabında büyüyen salatalık olur mu? Buzdolabında büyüyen patlıcan olur mu? Maalesef biz bunları yaşıyoruz. Artık sünger yiyoruz. Patlıcan yerine sünger yiyoruz. Maalesef karpuzlarımızın genetiği oynandı. Karpuzun içinden aldığımız o tohumlar toprağa koyduğunuzda yeşermez hale geldi. Tabii ki bunların hepsiyle mücadele etmek gerekiyordu. Başardık.